Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün amcamla nar kesme challenge yapacağız. Hangimiz daha güzel kesecek ona bakacağız. Evet, başladı.
Bedirhan, bunun bir püf noktası var mı?
Tabi.
Nedir?
Bunun püf noktası bıçak. Bıçağın çok iyi olması gerekiyor. Bim'den almamız gerekiyor bıçağı.
Reklam yok.
Bir
Sansür gecikmeli geliyor ama. Bunu keserken çok çizmememiz lazım.
Hayır, o değil de şimdi nar kötü çıkınca nasıl olacak?
Yemeyeceğim.
Ben kötü nar almam.
O zaman pazarcının hiçbir suçu yok yani.
Bak, benim küçük.
Evet, nar nasıl kesilir?
Bakın babamın aldığı nar ne kadar güzel çıkmış.
Yerlitaş ailesinden öğreniyoruz. Gördüğünüz gibi içindeki yollara göre çizerek ayırıyoruz.
Lan git. Yolları kayıp yapmış.
İçindeki yolları Tayyip yapmış Bedirhan arkadaşın dediğine göre.
Dört şeritte görüyor musun?
Oo.
Sen bebek yememekte kararlı mısın? Yusuf,
Pazarcı gibi açtılar bunu.
sen bebek yememekte kararlı mısın? Şu bebekleri?
Ama normalde o şeyler de çıkıyor değil mi?
He, Şunlar şöyle alırsan zaten çıkıyor demektir.
Beyazlar var ya.
Bedirhan amcan yaptı bitirdi oğlum.
Efendim.
Tecrübe tabii yani.
Olabilir. Adam kaç yaşında? İlla beni şey yaptırıyor, konuşturtuyor.
Yaşla bu işlerin alakası yok yani. O adam Çorum'da nar mı gördü? <laughs>
Bir Bedirhan'dan pek iyi bir performans çıkmadı galiba amca.
Evet. Bedirhan
Ya işte hepsini açacaktım. Şurayı da şöyle alacağım.
Ha, yaramadı.
Ha,
ama aldın orayı da. Tamam. Bitti mi Bedirhan?
bence bu daha güzel oldu. Bitti. Güle güle.
Güle güle.
Sonra babama Yılmaz.
Babam artık şova dönüştü.